Ya bir sıfır motorların arasında iyilerden bir tanesi. Volkswagen grubunun iyi motorlarından, yani bir sıfırların arasındaki iyilerden bir tanesi. Performans falan gayet güzel. Kolay kolay bozulmuyor ya da kolay kolay bitmiyor yani motor. iki yüz bin kilometre falan kullananlar var. Kilometre epey düşükmüş yalnız. Evet, güzel güzel. Olur olur. Yani bu paraları ben bir sıfır bu kasa A üçlere çok sıcak bakmıyorum da kilometre çok düşük. Bir de dediğin gibi nispeten donanımlı bir araba bu. Bu olur. Yani burada tabii şimdi bu araba olarak Golf ile A üç arasında ciddi bir fark var. Motor performansı bakımından da küçük bir fark var tabii. Şimdi bu mesela dokuz saniyelerde dokuz nokta bir. Diğeri on küsürdü. Öyle bir performans farkı var. Ee, bana kişisel görüşümü soracak olursan ben o performans farkını sineye çekerim ve A üçü alırım. Tamam. Yani çok güzel bir örnek mesela. Şu otomobili ben de almak isterim. Ama kaça biliyor musun? bir iki yüz, bir hatta bir yüz elliye falan. Bütün Golf'lerin piyasası bence yüksek. A üç bunların arasından alınır.